Evet. Aracımızın demir profil işleri bitti diyebiliriz. Şu şekilde. İlk olarak girişten başlayalım isterseniz. Girişte merdivenlerin ilk başlangıç yerinde elektrik tesisatının ayar yeri olacak on iki volt için. Yine devamında şu bölgeye çamaşır makinesi, iki kiloluk çamaşır makinesini konumlandıracağım. Devamında şu bölgeye mutfak için e, sürgülü dolaplar yer alacak. Yine yanında dolap yer alacak. Bu bölge tamamen tezgah. Mutfak tezgahı olacak. Şimdi ranzaya gelmeden önce şu bölgede seksen santim yüksekliğinde on iki voltluk buzdolabı yer alacak. Bu buzdolabının üzerinde şu bölgede hermetik şofben yer alacak. Hermetik şofben de tavandan şu alandan, yaklaşık şu bölgeden tavandan dışarı verilecek. Şimdi gelelim profillerimize. Ne iş yapıldı derseniz. Ranza profilleri zaten hemen hemen bitmişti. Ranza profilleri şu şekilde ranzamız bulunmakta. Karşısında tuvaletin profilleri, banyo, tuvalet banyonun profilleri, dış kısımları tamamlandı. Buna göre tuvaletin konumuna göre de dışarıdan kesilecek. Oraya bir kapak konacak. En arkaya baza yapıldı. Bazalı bir altı saklama alanlı. Zaten sağ tarafında da bazanın şu şekilde açabiliyoruz. Bazanın şoför tarafına şu bölgeye üç yüz litrelik dalga kıranlı bir su deposu yerleşecek. Diğer kısımları da saklama alanı olarak kullanılacak. Dışarıdan da kapıdan da e, bu alana ulaşabileceğiz bir kapak vasıtasıyla. Arkada e, yüz kırka yüz seksen pardon yüz kırka yaklaşık iki yüz doksan santimlik bir yatak bulunmakta. Ön tarafa döndüğümüzde işte mutfağın yerleşim yeri burada görülmekte. Mutfağın daha doğrusu yerleşeceği yer görünmekte. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu yere, bu bölgeye buzdolabı, üstüne şu bölgeye üstüne hermetik şofben ranza tarafına monte edilecek. En ileriki bölme elektrik tesisatının kontrol paneli ve dış duş yer alacak şu bölgede. Onun yanında şu bölgede çamaşır makinesi. Diğer yerde de tabii ki mutfak dolapları yer alacak.
Suyun girişleri şu şekilde sıcak soğuk olarak su girişleri ve atık suyun çıkışı bu şekilde yer alacak. Tabii bunun yönünü, şunun yönünü diğer tarafa doğru çevireceğiz. Aynı şekilde banyodan da e, altta şu bölgede yaklaşık gider yer alacak. Oradan gırtlak boruyla dolap kısmının yer alacağı, lavabonun yer alacağı banyo dolabının şu bölgenin yanından aşağıya inecek. Zaten o bölgede de alt depolarımız yer almaktaydı. Şu bölge ve şu bölgede birazdan göstereceğim. yüzer litrelik ikişer tane, yüzer litre iki tane e, atık su boru, atık su depomuz, gri su depomuz bulunmakta. Şimdi dışarıdan da bakarsak,
Eyvallah. Bak.
dışarıdan da baktığımızda, evet, biraz netleştirmemiz gerekiyor.
Karanlık.
Şu bölgeye izolasyonlu olarak su borularımız izole edildi. Sıcak soğuk değil mi?
Evet.
Buradan bir duvarla ayırırsak zaten buraya da webasto için bir
Alanımız kalacak.
alanımız kalacak. Oraya bir su deposu, webasto için pardon, bir yakıt deposu ekledik.
Evet. Ve Webasto'yu da içeriden dışarıya almaya karar verdim.
Şuradan evet.
Şimdi aşağı yerleştireceğim. Bütün her şey aşağıda olacak.
Evet, e, atık su yerimiz şu şekilde. Devam ediyoruz. Şuradan atık suyun boşaltım vanası var.
Evet, buraya yerleştirdik onu da.
Buradan aşağıya ulaşabileceğiz depoya.
Aynen. Buradan da sıcak su girişimiz banyoya, soğuk su girişimiz banyoya ve depodan e, hidrofora giden girişimiz de burada olacak. Onlar da hazırlandı şu anda.
Evet, şu aşağı istersen sen anlat.
Evet, aşağıya da gösterelim. Şimdi daha belki videoda gider borularını çekmiştik sanırım yaptığımız.
Evet.
Şimdi de şuradan şöyle şasenin içinden geçirdiğimiz su borularını görebilirsiniz. İzolasyonlu bir şekilde yapıldı. Bağlandı ve su ünitemize, hidrofor ünitemize de bağlantıları yapıldı. Şu anda e, alttaki bütün e, tesisat bağlantıları birbirine bağlandı. Sadece e, banyodan gelen e, ve lavabodan, banyo lavabosundan gelen gider bağlanacak bir o kaldı. Onu da yapacağız.
Evet. Şu şekilde izole edilen su boruları.
Evet.
İleriden de şaseden geliyor onlar.
Evet, şasenin içinden geliyorlar.
Şu şekilde.
Evet. Şuradan daha önce de çekmiştim. Boşaltma vanamız var.
Hı hı.
Atık su borumuzu.
Şimdi bu boşaltma borularımızı da, pis su borularımızı da izole edeceğiz. Şeyle, e, soğuktan etkilenmesin diye.
Evet.
Onlar da izolasyonla kaplayacağız. Görünmeyecekler yani. İzolasyonu görecekler tamamen.
Evet. Teşekkür ederiz. Şu anki e, aracımızın durumu bu halde.
Evet.
Bir kez daha içini çekersek. Arkadan ranza kısmımız, banyomuz ve aşağıdan yaklaşık kaç santim yüksekliğinde?
Burası aşağı yukarı e, yetmiş santim yüksekliğinde.
Evet. Altında su deposu olacak ve saklama alanı olacak.
Evet. Çünkü altında su deposu olacağı için ve saklama alanının da geniş olsun istediğimiz için biraz yüksek yaptık. Ama bu yükseklik ideal aslında, yani kötü değil.
Evet.
Ee, bu alanda çok daha alanımız kaldı. Bütün yer neredeyse bize kaldı yani.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Şey değil.
Tekrar görüşmek üzere.